Gazze için hepimiz bir şeyler yapmak istiyoruz. Fakat mevcut şartlarda neler yapabiliriz? Bu videoda bunu konuşacağız. Boykot et. İsrail'in ve İsrail'e destek veren ülkelerin ürettiği ürünleri satın almak, zulme destek olmak demektir. Boykot bir duruş meselesidir dostlar. Instagram hesabımızda paylaşmıştık. Almazsan ölmezsin, alırsan ölürler. Nokta. Duyur. Bir zulmü engelleyemiyorsanız en azından onu herkese duyurun denilmiş. Bunun pek bir etkisi yok zannedilebilir. Ancak insanların İsrail'in Müslüman soykırımını öğrenmesi, Filistin davasında bilinçlenmesi hakikaten önemlidir. Maddi destekte bulun. Gazze'ye yardım ulaştıran sivil toplum kuruluşları vasıtasıyla elimizden geldiği kadar maddi destekte bulunmak bu mücadelenin bir cephesidir. Biz Hazreti İbrahim aleyhisselamın ateşini söndürmeye giden karınca misali hakkın yanında batılın karşısında yer alalım ki en azından safımız belli olsun. Müslümanca yaşa. Bugün Filistin, yarın Doğu Türkistan, öbür gün Myanmar, Arakan. Tamam, boykot edelim, duyuralım, maddi destek gönderelim ama esas şuurlu Müslüman nesiller yetiştirelim. Ümmetin derdiyle dertlenen, ümmete faydalı olmak için gece gündüz gayret gösteren Asım'ın neslini yetiştirelim. O neslin bir ferdi olmak için çaba sarf edelim. Yabancı dilse yabancı dil, teknoloji ise teknoloji, akademi ise akademi. Ne gerekiyorsa o. Asım'ın nesli dedik. İstiklal şairimiz Mehmet Akif Ersoy ne diyor? Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek.